Başkanımız işte imkanlar doğrultusunda çalışmaya çalışıyor bence. Ama şehrimizde trafik sorunu var. Park yeri yok yeteri kadar. Bundan dolayı işte esnaflarımız da kaldırımları da kullanıyor. Onlardan yayalar da etkileniyor. Bu şehrimize gelen yabancılar var. Mesela onlar umumi tuvalet bulamıyorlar. Özellikle bayanlar. Onun eksikliği var. Bir de dolmuş duraklarımızda oturacak beklerken korumalı bir şey, banklar falan yok.
Gaziantep'te her geçen gün gelişen yapısıyla dikkat çeken ilçesi Nizip'te vatandaşlar GRT mikrofonlarına konuştu.
Trafiğe inşallah bir çözüm bulursa, evet park sorunumuz var. Park sorunu yok da yani araba park sorunları var. Bir de trafik sorunu çok büyük, büyük yani. 3-4 sene sonra bunun içinden çıkamazdık yani.
Gaziantep'in Nizip ilçesinde mikrofonlarımızı vatandaşlara uzattık. İlçede hangi konulardan memnunlar ya da hangi konularda eksiklikler var sorduk. Bakalım ne cevaplar aldık.
Vallahi Nizip'in eksikliği çok. Ama yapmak lazım yani.
Ne gibi mesela?
Ya gönül ister ki yani su bol olsun. Her taraf güzel güzel, yani yanımızda Fırat akıyor ama maalesef biz 900 lira 800 lira su parası veriyoruz yani. İsteriz ki biraz daha ucuz olsun sular he.
İlçenin son yıllarda hızla geliştiğini belirten Nizipliler, Nizip Belediyesi'nin çalışmalarına dair düşüncelerini paylaştı. Kimileri yapılan hizmetlerden memnun olduklarını ifade ederken, kimileri de eksik gördükleri alanları ve ilçede görmek istedikleri yeni hizmetleri dile getirdi.
Vallahi Nizip'te belediye başkanımızdan biz razıyız yani.
Çok iyi çalışıyor.
Vallahi en önemli olduğumuz temizliğimiz güzel. Çalışıyor belediyemiz. Sularımız akıyor, ondan memnunuz.
En memnun olduğunuz hizmet Nizip'te nedir?
Yani temizlik olsun diyoruz he. Temizlik olsun.
En memnun olduğunuz hizmet nedir Nizip'te?
Vallahi temizlik var. Köylere yol yapılıyor. Arazi yolları yapıyor. Gereken de hizmeti sağlıyor yani.
Peki sizce Nizip'in eksiği nedir?
Bizim eksiği kirli su zaten da gücümüz yetmiyor. Belediye başında gücü yetmeyeceğini biliyoruz, tahmin ediyoruz yani. Kirli su bizim 18 köyümüzü bayağı batırıyor yani.
Memnunum. Geçen gün böcekle mücadelede aradım. Yardımcı oldular.
Peki sizce Nizip'in eksiği nedir? Yeni taşındınız ama.
Ben önce de zaten Nizipliyim de. 7 yıldan beri Antep'teydim. Nizip'te bilmiyorum şu an. <laughs> Yollar çok berbat. Özellikle ben oturduğum kırsal kesim Şahin Bey Mahallesi okulun ön tarafı. Sokak her gün çok pislik. Okulun önü olduğu için aşırı derecede pislik. Her gün konu komşular merdiven sokağın kapısını süpürüp temizlik yapıyorlar ama Her zaman pislik. Çöpçümüz yoksa her zaman geliyor. Ondan memnunuz.
Evet, Nizip Belediyesi'nin hizmetlerinden memnun musunuz?
Evet, memnunuz, çok memnunuz. Çok teşekkür ederiz Erdoğan'a.
Peki sizce Nizip'in eksikliği nedir?
Vallahi bir bayan olarak alışveriş merkezimiz eksik. Büyük bir AVM, forma AVM gibi. Hani öyle bir şey olsa çok memnun kalırız.
Peki sizce Nizip'te en memnun kaldığınız hizmet nedir?
Memnun kaldığımız hizmet çevrede yaptığı hizmetler, parklar olsun, hani bu sosyal etkinlikler olsun, onlardan çok memnunuz.
Yani mesela şunu söyleyeyim, daha önceki belediye zamanında biraz ilaçlamalar eksikti. Bu ara çok gündemde ilaçlamalar. Zabıtaların mesela denetimleri arttı. Bunlar hoşumuza gidiyor.
Peki sizce Nizip'in eksiği nedir?
Ya mesela sosyal aktivitesi yok. Aktivite dediğimiz mesela gençlerin gidebileceği, toplanabileceği mesela sinemadır, AVM gibi bir şeye ihtiyacı var, o da yok.
Mesela bir AVM yapılsa güzel olur. Millet Parkı'na gidiyoruz. Sıkıldık Millet Parkı'ndan gitmekten. Markete gidiyoruz, orada da para gidiyor sürekli. <laughs> Gezecek hiçbir yeri yok.
Abla AVM bir de bisikletlerle önem vermiyorlar. Bisiklet yolu yani hiç yok abla. Bisiklet yolu istiyoruz. Var ama insanlar hep bize bırakmıyorlar. Hep yoldan geçiyor, geçtikleri için bize de kızıyorlar. Bisiklet yolundan geçmeyin diyorlar.
Evet, vallahi işlerin tadı tuzu yok. Esnaf biraz sıkıntıda. Bizim de bu Cumhuriyet Mahallesi'nde otopark sorunu, trafik sorunu olduğundan dolayı biraz işlerimiz düştü. Bu konuda belediyeden bu işe bir çözüm bulmalarını istiyoruz yani. Yani ciddi bir trafik sorunu var, otopark sorunu var. Yani bu da esnafın işlerine yansıdığı için biraz esnaf sıkıntıda yani.
Evet. Peki bir Nizip'te bir esnaf olarak belediyenin en memnun kaldığınız hizmeti nedir?
Belediyenin eksikleri var. Yollar, sokaklarda çakır çukur her taraf. Yani bu konuda belediyenin daha iyi çalışmasını istiyoruz bir vatandaş olarak.